Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok basit bir çiğ köfte tarifi vereceğim sizlerle. Ee, bunu e, hamur yoğurma makinesinde yapacağız arkadaşlar. Hamur yoğurma makinesinde çiğ köfteyi ben de ilk kez deneyeceğim. E, çünkü eşim sekiz Mart Kadınlar Günü'nde bana bir sürekli istiyordum ve hamur yoğurma makinesi hediye almış. Ben de ilk olarak çiğ köfte yapmakla başlayayım dedim. E, onu da denemek istiyorum. Çiğ köftenin çok güzel olduğunu duydum ama ben de denemek istiyorum. Gerçekten de muhteşem olacağına da inanıyorum arkadaşlar. Bunun için üç su bardağı böyle esmer bulgur. Bakın köftelik ince bulgur. üç su bardağı klasik normal iki yüz miligramlık su bardağı ölçüsüyle e, bulgurumu koydum ve içerisine de bir buçuk su bardağı kaynar su koyuyorum. E, suyumu kaynattım. Hemen e, kaynar suyumu da ekledim. Daha sonra şöyle bir karıştıracağım ve üzerini jelatinle kapatıp e, bulgurların biraz şişmesini bekleyeceğiz. Biz de bu arada diğer malzemelerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bütün malzemelerimi hazırladım. Şimdi e, içine atarken de hepsinin ölçülerini vereceğim. Birebir ölçüleri bunlar. Şimdi e, bulgurumuzun üzerinden jelatinimizi kaldırıyoruz. Bakın şöyle bulgurlarımız da yumuşamış. Hemen bunu da böyle görebiliyoruz. Şimdi ne yapıyorum bakın arkadaşlar. iki adet büyük boy domatesimi rendeledim. Hemen domatesimizi ekliyoruz. Bütün malzemelerimi karıştıracağım. iki adet orta boy soğan, üç adet de sarımsağımı rendeledim. Suyunu sıktım arkadaşlar, acısı geçmemesi için. Hemen soğanımızı da ekledik. Bakın burada salçam var. üç yemek kaşığı salça, normal domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçam var. E, salça buna güzel bir renk verecek. Salça e, çok olması önemli. Şimdi baharatlarına geçeceğiz. Yağımızı da ekleyelim. Şöyle bakın, yine aynı su bardağı ölçüsüyle bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz yağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, içerisine de şöyle bir fincan, bir kahve fincanı nar ekşimi ekliyorum. Evet, bu da tamam. Şimdi bakın bir de burada buzum var. Ee, yedi adet buz ekledim. Şimdi baharatlarına geçiyorum. Bakın üç yemek kaşığı e, sumak kullanıyorum. üç yemek kaşığı sumak. üç yemek kaşığı isot.
bir yemek kaşığı tuz, bir buçuk yemek kaşığı pul biber, üç çay kaşığı e, yeni bahar koyuyorum. üç çay kaşığı. Yine üç çay kaşığı kimyon, bir buçuk çay kaşığı da karabiber ekledim. Şimdi bunları yine şöyle bir karıştıracağım ve makinamın içerisine atacağım arkadaşlar. Bakın şimdi makinamızı çalıştırıyoruz. Makinamızda da şu aparatı kullanacağız. Evet. Şimdi makinamı çalıştırıyorum. Ya Bakın ben birazcık e, karıştırdıktan sonra size şöyle içinden göstermek istiyorum. Şöyle köşesinden. Gayet güzel karıştırıyor. Zaten bilek gücü gerekiyor biliyorsunuz çiğ köfte için. E, makinede bu görevi yapıyor arkadaşlar. Böyle yaklaşık yarım saat kadar e, karıştırdıktan sonra mutlaka olacaktır. Ben size tekrar yine süresini de söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz tam yarım saatte oldu. Ben arada böyle iki üç dakika e, dinlenmeye bıraktım makinayı. Çünkü sürekli çalıştığı zaman da ısınıp belki e, bir şey olmasından korktum açıkçası. E, böyle dinlenerek e, çiğ köftemizi hazırladık. Bakın kıvamı da gayet güzel bir kıvam aldı. Şimdi şöyle bir tabağım var. Tabağımı hazırladım. E, kıvırcıklarımı koydum. Limon koydum. Ve şöyle çiğ köftelerimi içerisine şekillendiriyorum. Dilediğiniz şekilde şekillendirme yapabilirsiniz. Bu şekilde hazırlıyorum çiğ köftemi ve en sonda sunumda bir arada olacağız. Evet arkadaşlar, ben normalde böyle e, elimle şekillendirdim ve bu şekilde sunum tabağına koydum. E, gerçekten de tadı çok güzel ama biz biraz acılı sevdiğimiz için acı e, oranını fazla koyduk. Eğer e, acılı sevmezseniz de bu isot ve pul biberini birazcık azaltabilirsiniz. Ama gerçekten de muhteşem bir lezzet oldu. Bugünlük bizden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.